Gerçekten oh be. Yani oh, bin beş yüz olması iyi çünkü bin artık çok kısa sürede oluyor. Özellikle Almanya falansanız, K V K'daysanız hemen doluyor. bin beş yüz olması gerçekten iyi olmuş. Teşekkürler Lilith. Alnından öpüyorum. Hepinize merhabalar efendim. Ben ELoHiM. Yeni bir Rise of Kingdoms videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda sizlerle yeni gelen güncellemeyi biraz inceleyeceğiz. Çünkü yeni gelen güncellemede birazcık değişiklikler var. Bu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Biraz sizlerle tartışmak istiyorum. Sizce nasıl oldu? Siz de yorumlara yazabilirsiniz tabii ki de. Benim aklımda bir iki tane önemli olan güncelleme var. Onu sırayla okudukça sizlere söyleyeceğim. Burada Karlı Noel etkinliğini görüyoruz. Yılbaşı geldiği için yine bize otuz beş heykel veren bir ağaç etkinliği gelecektir diye düşünüyorum. Bununla beraber gücün zirvesi, yani kale skin'i veren, kale teması veren bir etkinlik gelecek. Bunu almak için ilk ona girmeniz lazım. Bu da Legendary, yani efsanevi bir kale skin'i olacak. Zamana karşı yarış etkinliğini yine görüyoruz. Tabii ki yine oynarız fakat K V K bitebilir o zamana. Yani normal krallıkta oynar mıyız oynamaz mıyız bilmiyorum. Hazine avı görüyorum. Hazine ve haritası kısımlarını toplayıp hazine avına açık. Bu etkinliği bilmiyorum. Bunu da yakında görürüz. Yolculuk halıları, bu sanırım bu üç tanesi ağaç etkinliği ile alakalı, böyle farklı bir etkinlik olduğunu düşünmüyorum. Noel arkadaşlığı sanırım hatırlarsanız yine bundan önceki yılbaşı etkinliğinde alt hesaplarınızdan veya diğer oyunculara fark etmez hediye gönderebiliyordunuz. Bu da limitli, on beş adet hediye alabiliyorsunuz. Yaklaşık bir kaçtı? yedi buçuk K falan V I P puanı gönderebiliyorsunuz diye hatırlıyorum. Tabi bunu V I P puanına göre hesapladım ben. Siz de farklı olan bir şekilde hesaplayabilirsiniz. Kayıp krallık sistemlerinde iyileştirmeler var. Benim için önemli olan nokta bu. Burada birazcık farklılıklar var. Bu hoşumuza gider mi gitmez mi bunu zamanla göreceğiz inanın. Hem iyi olan güncellemeler var hem kötü olan güncellemeler var. İlk güncellemeye baktığımızda Kayıp Krallığın ilk iki sezonunu kırk dokuzar güne düşürmüşler. Bu altmışar gün müydü bilmiyorum. Yine elli veya elli beşer gün olabilir. Sanırım çok fazla bir düşme yok. Fakat yine de e, bir düşme var. Çünkü kırk dokuz günden fazla olduğunu biliyorum, hatırlıyorum. İkinci aşamaya baktığımızda Haçlı başarılarının koşulları düşürüldü ve ekipmanla ilgili ödüller eklendi diyor. Yaptığımız bu Haçlı başarımları var ya, şu an hatta K V K'dan gösterebilirim Haçlı başarılarını. Burada onur puanı yaptığınızda, kill aldığınızda, barbar kestiğinizde, binalara katıldığınızda vesaire ödüller alıyordunuz. Bunlara ekipman ödülleri de eklenmiş. Bu büyük ihtimal bazı A P'leri düşürecektir, bazı rezervleri düşürecektir. Onun yerine ekipmanlar, malzemeler, yani ekipman malzemeleri gelecektir diye düşünüyorum. Hemen tekrar dönelim. Yani bununla alakalı bir güncelleme. Haçlı başarılarına ekipmanla ilgili ödüller eklenmiş. Bu malzeme da olabilir, taslak da olabilir. Göreceğiz bunu hep beraber. Haçlı Seferi'nin arifesindeki her aşamanın süresi üçer günden ikişer güne düşürüldü. İşte benim için önemli olan nokta bu.
Çünkü bildiğiniz üzere her yağmacı etkinliği geldiğinde hemen hemen ben yağmacı kesiyordum. Fakat üç günde bile bitiremediğim yağmacı için A P'lerimi iki günde bundan sonra nasıl bitireyim? Ya da sizden herhangi biri bunun için bir birikim yapıyorsa üçer günden ikişer güne düşürülmüş, yani işiniz biraz zorlaşacak, biraz hızlı kesmeniz lazım. Fakat başta da dediğim gibi bu güncellemenin hem iyi hem kötü tarafları var. altı güne düşüyor, yani K V K daha hızlı başlıyor. Gerçekten bazı aşamalarda, özellikle askeri eğitim aşamaları, Barbar Kalesi aşamaları, hazırlık aşamasında gerçekten sıkıcı ve uzun sürüyordu. O açıdan biraz iyi olmuş ama şunu şu şekilde yapsalardı, ilk aşama yani yağmacı aşaması üç günde kalıp diğer aşamaları ikişer güne düşürselerdi bence çok daha iyi olurdu. Fakat e, hem iyi olan bir güncelleme hem de kötü olan bir güncelleme, ne diyeyim. Şimdi dördüncü güncellemede biraz beni nasıl desem korkutan bir güncelleme. Çünkü krallık tedarik sandıklarının ödül düşme oranları ayarlandı diyor. Bu düşürüldü mü, yükseltildi mi? Ve de ekipmanla ilgili daha çok ödül eklendi. Şimdi bu ikinci aşama biraz önemli. Çünkü ekipmanla ilgili ekledikleri ödül gidip beyaz ekipman olursa o zaman söverim. Çünkü bizim açtığımız yani haçlı tedarik sandığından bayağı şeyler çıkıyor. Yani atıyorum en kötü çıkan şey kaynak ve de birlik sikkesi. Birlik sikkesi de bir nebze işe yarıyor. Onun dışında zaten biz o etkinliği sırf şey için yapıyorduk. Cevher için ve hız için yapıyorduk. Yani attığı iyi oranlar cevher ve hız. Bu ikisi düşürülüp ekipman eklenirse ve kötü ekip... Pardon, daha yeni bir suyu düşürdüm de üzerim başım her yerim ıslandı ya. Her neyse, lafı fazla uzatmadan krallık tedarik sandığında iyi ödüller düşürülüp kötü bir ekipman oranı eklenirse bu olay biraz sıkıntı ki bence öyle yapacaklar. Hem ekipmanı iyi hem de diğer hızları ve cevherleri aynı oranda tutacaklarını sanmıyorum. Birinden feragat edeceğiz. Umarım eşit oranda ayarlamışlardır. Beşinci aşamaya geldiğimizde barbarların ve yağmacıların yenilmesiyle düşmesi mümkün olan ödüller arasına ekipman malzeme ödülleri eklendi. Bu güzel bir oran çünkü barbarlardan tek alabildiğiniz mantıklı olan şey beş dakikalık eğitim hızlandırması, bir dakikalık da çöp çünkü. beş dakikalık eğitim hızlandırmasıyla cevherler. Cevheri hayatta çıkartmazlar. Bunun üstüne de ekipman malzemesi de ekleniyorsa süper. Gerçekten süper. Bu beşinci aşama, yani ekipman malzemesi kasmamız bundan sonra gerçekten kolaylaşacak gibi gözüküyor. Yani çünkü krallık tedariği eklemişler, barbarlara, yağmacılara eklemişler, haçlı başarılılarından aldığımız ödülleri eklemişler. üç aşamada bir ekipman malzemesi verme etkinliği yapmışlar ve bu sürekli yaptığımız bir şey. Çünkü sürekli barbar kesiyorsunuz, sürekli yağmacı aşaması denk geliyor ve de sürekli K V K'ya girip haçlı başarılarından ödül alıyorsunuz. Güzel, bence ekipman malzemeleri açısından güzel olmuş. Üçüncü aşamaya geçtiğimizde Kayıp Krallık Fetih Sezonu iyileştirmeleri diyor. Burada okuyorum, çok fazla ve okunacak bir şey yok diye düşünüyorum ama yine de okuyorum. Yeni bir hikaye eklendi. Fetih sezonunda bazı özel içeriklerin eklendi. Klasik ikinci sezon haritasının Değiştirilmiş bir sürümünü içeren sekizli savaş sekiz kamp arasından kim galip gelecek etkinliğine kaydol, belki de bu sen olursun. Bundan sonra ikinci sezon K V K'sını seven insanlar yeni bir krallığa göç etme ihtiyacında bulunmayacak. Çünkü artık buna benzer bir K V K seçilecek. Yani birbiriyle do- dost veya koalisyon değil de aynı zamanda sekiz krallığından nötr bir krallık olacağı bir K V K map'i eklenmiş. Bunu krallar K V K'ya girmeden önce seçiyor diye biliyorum. Yani Light and Darkness ve Heroic Anthem seçiliyorsa üçüncü seçenek de budur diye düşünüyorum. Bu da çok güzel olmuş. Gerçekten yani insanlar ikinci sezon K V K'sı için göç ediyordu. Çünkü aydınlık ve karanlık K V K'sı gerçekten çöp. Yani çöp çünkü savaşamıyorsunuz. Savaşsanız da son safhada savaşıyorsunuz. Bir günde bitiyor. İkinci aşama kale burcu komutan görevi sistemi iyileştirildi. Artık kabul ettiğin görevleri bırakabilirsin. Bunu bilmiyorum. Üçüncü aşamayı ben daha yeni okudum. Fazla gerekli bir şey yok. O yüzden kırpıp devam ediyorum buraya. Dördüncü bölüme bakıyoruz. Sis kalktığında kişiler tarafından keşfedilebilen mağara ve köyler eklenerek harita unsurları en iyi seviyeye getirildi. Heroic Anthem'le ilgili bazı güncellemeler, bu ikisine çok hakim olamadığım için yorum yapma tenezzülünde bulunmayacağım çünkü haddim değil. Bu da aynı şekil, bu da aynı şekil, bu da bazı ses efektleri falan filan. Birlik sistemi iyileştirmelerine baktığımızda birinci aşamayı çok anlamamakla beraber, çünkü burada zaten aynı olan bir şey, birlik bayrakları yirmi dakika, merkez kaleler otuz ve birlik kaleleri altmış dakika yanıyorken aynı zamanda ateşleri söndürmek için çıkan bekleme süresi kaldırıldı olayı saçma olmuş. Eğer eski K V K sistemine döndürürlerse saçma, benim anladığım o. Yani bekleme süresi olmadan yanan bir bayrağı sürekli iyileştirebilecekmişsiniz gibi bir şey algıladım. Umarım öyle değildir ki öyle değildir. Çünkü ilk başta öyleydi, sonradan buna düzelttiler. Şimdi tekrar aynısını yapmazlar diye düşünüyorum. İkinci aşamada diyor ki siz bir rally açtığınızda eğer o bayrak onarılıyorsa rally açmanıza rağmen önceden onarılıyordu. Yani canı artıyordu. Fakat rally açıldığında o birlik bayrağı savaşıyorken artık sürekli yenilenme olmayacak. Çarpışma sürecinde o birlik bayrağı yenilenmeyecek. Çarpışma bittiğinde nötr bir haldeyken yenilenebilecek sadece. Bu güzel olmuş fakat çok fazla bir şey değiştireceğini sanmıyorum. Burada uzun süren savaşları kısaltacak denmiş fakat bunu zamanla göreceğiz. Şurada doğanın hediyesi yetmiş iki saatten yirmi dört saate, tam dolu ise kırk sekiz saatten on iki saate inmiş. Bu gerçekten güzel, hem birlik bağışı için hem de kullanım açısından güzel olmuş. Burada altın rezervünün biraz şeyi artmış, oranı artmış. Önceden hemen bitiyordu diye onu da birazcık yükseltmişler. Şimdi farklı bir <laughs> güncellemeye daha geldik. En güçlü vali güncellemesini göreceğiz birazdan. İlk baştaki aşamaya baktığımızda Osiris'in tabutu etkinliğinin eşleştirme hesaplaması iyileştirilerek dengesi arttırılmış. Çok da önemli bir güncelleme şey değilmiş. İkinci basamak biraz önemli. Çünkü en güçlü vali etkinliği içerisine altıncı aşama eklenerek en iyi seviyeye getirildi. altıncı aşama olan kazanmak için fırla bir gün sürüyor ve oyuncularla çeşitli yollarla puan kazanma fırsatı sunuyor. Aynı zamanda beşinci aşamanın düşmanı yok etme süresi iki günden bir güne düşürüldü. Şu anda devam etmekte olan hiçbir en güçlü vali etkinliği etkilenmeyecek.
Ve de her krallığın ilk en güçlü vali etkinliği sadece beş aşamadan oluşmaya devam edecek ve beş gün sürecek. Ay, ay. Şimdi vali etkinliğine bir aşama eklemişler ve de bu aşama içerisinde saçma sapan bir sürü şey olacak. Nasıl desem, şu şekilde bile bekliyorum. İlk beş gün yaptığınız tüm şeyi son günde yapabiliyor olabilirsiniz. Yani asker basmak puan arttıracak, kill yapmak puan arttıracak, kaynak toplamak, barbar kesmek son gün içerisinde yapması mümkün olabilir. Yani bu iki gün süren düşmanı yok etme bir güne indirilmiş ve de altıncı olan bir aşama eklenmiş. Süre yine aynı altı gün olacak ve de bir aşama daha eklenecek. altı gün ve altı aşama önceden altı gün ve beş aşamaydı. Bakalım altıncı aşamayı çok merak ediyorum. Acaba nasıl bir fantezik aşama koyacaklar. Üçüncü aşama ve şunları bir okuyayım, gereksiz varsa hızlıca geçelim. Evet, şimdi bu maddeler arasında sanırım bir iki tanesi önemli. Şunu söyleyelim, üçüncü aşamayı söyleyelim. Keşifçiyi gönderiyorsunuz ya, bir anlana durdurup orada bekletip sonra tekrar bir keşif atıp sonra istediğiniz zaman geri çekebileceksiniz. Burada garnizon ve kalelerle ilgili bazı komutanların yeteneklerinin açıklaması düzenlenmiş. Beşinci aşamada intikal hızını daha net görebilmenizi sağlayan bir panel getirilmiş. Altıncı aşama ise çok müthiş olmuş. Tam yani benim isteyebileceğim bir güncelleme olmuş. Eylem puanları binden bin beş yüze artmış. Gerçekten oh be. Yani oh. Yani V I P on yedi falan olduğunuzda yine bin sekiz yüz elli oluyor da bin beş yüz olması iyi. Çünkü bin artık çok kısa sürede oluyor. Özellikle Almanya falansanız, K V K'daysanız hemen doluyor. bin beş yüz olması gerçekten iyi olmuş. Teşekkürler Lilith. Alnından öpüyorum. Geri kalan güncellemelere baktığımızda burada iPad cihazları için görüntü falan iyi kademeye getirilmiş. Hastanelerinizi iyileştirirken bundan sonra daha farklı bir iyileştirme seçeneği göreceksiniz. Yani direkt tıkladığınızda hepsi işaretlenmeyecek. Artık bu T birden T beşe doğru önce işaretleniyor olabilir veya T beşten T bire doğru önce işaretleniyor olabilir. Yani hastanenizi biraz daha kolay çıkartmanızı sağlayacak bir güncelleme getirilmiş. Bunu hızlar için de getirseler iyi olur. Çünkü hız seçerken sürekli aşağı kaydırmak bazen eziyet olabiliyor. Bir şeyi hızlandırırken daha böyle mantıklı bir hız paneli getirirseler iyi olur. Mesela bir gün üç saatlik bir asker eğitiyorsunuz. Tıkladığınızda panele yirmi dört saat ile üç saat hemen karşınızda çıkarsa çok iyi olur. Fakat bunu yaparlar mı? Onu meçhul tabii ki de. Komutan ses eylemleri falan filan. Güncelleme gar-, gayet güzel. Dediğim gibi hem iyi tarafları var hem kötü tarafları var. Artık yani hangisi size göre iyi hangisi size kötü bilmiyorum. Ben kendim için olanları söyledim. Bu Haçlı seferi aşamaları biraz beni tedirgin ediyor. Beşinci aşama net güzel olmuş fakat dördüncü aşamada pürüzler çıkabilir. Bunu da zamanla göreceğiz efendim. Şimdilik bu kadar. İyi seyirler dilerim. İyi eğlenceler. Bay bay.